Salt Bae, tuzlama hareketiyle dünya çapında şöhret sahibi olan Nusret Gökçe, sosyal medya paylaşımlarıyla da gündemden düşmüyor. Nusret'in 2 yıl önce başlattığı cappuccino akımının etkileri devam ediyor. Zaman zaman paylaşımları ve açıklamalarıyla adından söz ettiren İzzet Yıldızhan, Gökçe'nin taklidini yaptığı video ile gündem oldu. Instagram hesabını aktif kullanan işletmeci Nusret Gökçe, yaptığı paylaşımlarla adından söz ettirmeye devam ediyor. Gökçe, 2 yıl önce altın kaplamalı etin haricinde kahvesine süt yerine yenilebilir altın yaprakları koymuştu. Kahvesini içerken çektirdiği videoyu da takipçileriyle paylaşmıştı. Modellerle kahve içti. Cappuccino videolarını takipçilerinin beğenisine sunan ünlü işletmeci, 600 lira değerindeki kahvesini 10 güzelle içtiği anları yayınlamıştı. Güzel modellerle Dubai'deki mekanında içtiği, fiyatı 600 lira olan altınlı kahve videosunu İngilizce olarak herkes çok cappuccino içsin sözleriyle paylaşan Nusret'e, saatler içinde 10.000'e yakın yorum gelmişti. Üstüne biraz daha koyup çeyrek alırım, Arap ülkelerinin geleneksel kıyafeti olan kandura giyen Nusret Gökçe'nin paylaştığı cappuccino videosu, Instagram'da 600 binin üzerinde izlenmişti. Ünlü etçiye sosyal medyada kahveyi içmeniz tamam da, ağzınız niye yamuluyor, parayı çok buldunuz, ne yapacağınızı şaşırdınız. Üstüne biraz daha koyup çeyrek alırım şeklinde eleştiriler gelmişti. İzzet Yıldızhan da akıma katıldı. Hala zaman zaman cappuccino videosu paylaşan Gökçe'nin akımına türkücü İzzet Yıldızhan da katıldı. Geçtiğimiz aylarda kadın sanatçıların sahne kıyafetleri hakkında yaptığı donla, mayoyla sahne olmamalı yorumuyla gündem olan Yıldızhan, olayın ardından bir şey söyledik neler oldu. Bundan sonra konuşmayacağım. Herkes konuşuyor, ben konuşunca olay oluyor. Sonra konu alakasız yerlere geliyor demiş. Ünlü isim, sanatçı oturduğu yeri bilmeli. Vallahi çok tehlikeli sorular soruyorsunuz. Konu yine başka yerlere gidecek. Gerçekten herkes durduğu yeri bilmeli. Size cevap veriyorum, yine sıkıntı olmaz umarım. Geçen sefer de sahne adabı dedim. Bu kendi fikrimdi. Sonra beni bir topa tuttular. Sonra Türkiye arkamda oldu. Şimdi bakıyorum da bana sallayan şarkıcılar ve yorumcular beni haklı buldular. Çok pardon ama zaten haklı olduğumu biliyordum. Bu günleri gördüm galiba. Bu Gülşen de var ya, ha Gülşen ne diyeyim sana, böyle devam, arkandayım demişti. Nusrete özel değil, bu sözleri günlerce konuşulan İzzet Yıldızhan, son olarak Nusret Gökçe taklidiyle adından söz ettirdi. Kahve içtiği sırada video çektiren ve Nusret gibi cappuccino diye seslenen türkücü, paylaşımına şu notu düştü. İşimizin başında birazcık mola. Bu cappuccino sadece Nusret'e özel değil, yorum yağdı. Yıldızhan'ın videosu, birçok sosyal medya kullanıcısı tarafından da beğenilerek paylaşıldı. Ünlü isme, ne gerek vardı, güldürdün ağabey bizi, size ağır olmak yakışır, Nusret daha iyi yapıyor, çok güzel yaptın ağabey, Nusret'in taklidini, harika gibi yorumlar geldi.